Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisi sürpriz bir şekilde sona erdi. Dizinin yeniden ekranlara gelip gelmeyeceği merakla tartışılırken sürpriz bir gelişme yaşandı. Dizide Hızır Reis'i oynayan Oktay Kaynarca'nın ismi ilk olarak Masumlar Apartmanı ile anıldı. Fakat ünlü oyuncu bu iddiaları net bir şekilde yalanladı.
Yine
Kurtlar Vadisi'nin yeniden ekranlara gelebileceği ve esasında rol gereği ölen Süleyman Çakır'ın başka bir karakterle dizide oynayacağı konuşuldu. Son iddiaya göre ise Oktay Kaynarca sadece Süleyman Çakır'ı anlatacak olan diziyle ekranlara geri döneceği konuşuldu. Fakat son gelişmeler bu iddiaların hepsini boşa çıkartıyor. Gazeteci Birsen Altuntaş, Oktay Kaynarca'nın ATV ile anlaştığını yazdı. Tecrübeli gazetecinin TV100'deki köşesindeki ifadelerine göre, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'la ilgili sözleşmesi ATV'de olan Oktay Kaynarca kanalla yeni bir proje çekecek. Kanal ünlü aktörden başka bir yapım şirketiyle görüşmemesini istedi ve yeni proje yapacakları belirtti.
Bekleme
Parası alacağı da kulaktan kulağa yayılan Kaynarca'nın yeni projesini Onur Tan'ın çekeceği de öne sürülüyor.
Eşkıya ekibinin
ATV ile gerilim yaşadığı günlerde Oktay Kaynarca ve Onur Tan'ın bağımsız hareket edip sosyal medyadan yaptığı veda açıklamaları çok konuşulmuştu.
Bakalım kulis
Kulislerdeki söylentiler doğru çıkacak mı?
Bu iddiaların
Ardından Oktay Kaynarca'nın Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz ile döneceğine dair iddialar resmen sonlanmış oldu.